Eğleniyor yine, diyecek yok keyfine. Dans ediyor bir de baksana şunun haline. Oyna oyna ne güzel dünya, tadını çıkar her günü kutla. Hayat bir andır, tam da bu andır, sakın kaçırma. Hey! Hopla zıpla kuli kuli kuli, dans et oyna kuli kuli kuli. Oh be dünya kuli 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 kukuli. Hopla zıpla kuli kuli kuli, dans et oyna kuli kuli kuli. Oh be dünya kuli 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 kukuli.
Biraz erken mi geldik?
Yo iyi. Ben arkalardan izlemeyi sevmiyorum. Önlerden yer kaparız.
Ama Düt Düt'ü beklememiz lazım. O olmadan arabalı sinemaya giremeyiz ki.
Kim diyor? Aa, sadece arabayla girilebilir. Arabasız girilmez. Arabasız girmeye çalışmayın. Bir sorsak? Arabasız girmeyi teklif etmeyin. Hmm. İnşallah Düt Düt çok geç kalmaz.
Merak etme, kalmaz. O sorumluluk sahibi bir araba.
otuz beş dakika daha ne olur.
Sinema! Eyvah! Sinemaya gidecektik. Saat kaç? Oo, çok geç kaldım, çok geç kaldım.
Bu çok iyi geldi.
Eyvah! Çekilin yoldan, geliyor düt düt. Merak etmeyin arkadaşlar, son gaz gelirsem beş dakikaya oradayım. Uhu!
Of. Filmin başlamasına çok az kaldı. Biz önden girelim, Düt Düt sonra gelsin.
Bizi böyle alırlar mı?
Güzelce konuşursak alırlar. Merhaba. Şey, e, e, biz, biz, şey, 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 biz, e, şey, e, Tinky size bir şey söyleyecek.
Neden ben söylüyorum ya?
E, o zaman Kukuli bir şey söyleyecek.
Tamam, ben söylerim. Merhaba, arkadaşımız Düt Düt biraz geç kaldı da. Acaba biz arabasız...
Arabasız almıyoruz.
Ama lütfen, en güzel yerleri kapıyorlar.
Arabasız almıyoruz dedik ya.
Ne olur alsanız yani.
Niye ısrar ediyorsunuz?
Tamam Minky, boş ver. Biz Düt Düt'ü bekleyelim. Şimdi gelir zaten.